Gençler selam. Basit eşitsizlik test bir ile başlayalım. Birinci soru. X yediden büyük eşitsizliğini sağlamayan kaç tane pozitif tam sayı değeri vardır? X yediden büyük değilse x yediden küçük ya da eşittir. O zaman kaç tane pozitif demiş? bir, iki, nokta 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 yediye kadardır. yedi tane gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane doğal sayı değeri vardır? Şimdi her tarafı arkadaşlar dört bölü üç ile genişletelim. O zaman çarparsak sekiz bölü üç küçüktür x küçüktür yirmi bölü üç yaptı. Şimdi burası sekiz bölü üç dediğimiz değer iki küsuratlı bir değer. Burası da arkadaşlar altı küsuratlı bir değerdir. O zaman burada üç, dört, beş değeri vardır. Ee, bir de altı değeri vardır arkadaşlar. altı küsuratlı varsa toplam dört tane değerimiz gelir. Olduğuna göre x'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar şimdi buraya ben üç versem olmaz ama dört versem olur. beş versem olur. altı versem olur. yedi versem olur. sekiz versem olmuyor. Ama arkadaşlar bir de bunların tam sayı dediği için negatiflerini alabilirim. Eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi olarak toplam sekiz tane değer gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Her ikisinin kesişimi sayı doğrusunda hangisinde doğru verilmiştir? E şimdi çizelim. Eksi bir, iki burası olsun. Eksi bir, iki burası olsun. E bir de eksi üçe sıfır var. Burası olsun. Şu ifadeyle bu ifadenin ortak kesişimi. E ne yapar arkadaşlar? Eksi bir ile sıfır aralığı yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik beşinci sorumuza. M artı N toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. E şimdi biz bunları taraf tarafa toplarsak M artı N küçük eşittir yirmi üç gelir. O zaman en küçük yirmi üç olur arkadaşlar. Geldik altıya. Ee, bunun paydası birdir. dört ile genişletelim gençler. A küçük eşittir dört A eksi sekiz yapar. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa sallayalım. sekiz küçük eşittir üç A. sekiz bölü üç küçük eşittir A. sekiz bölü üç iki küsuratlıdır. A o zaman üç olur. En büyük tam sayı değeri. Arkadaşlar unutmayın, buraya not yazın. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı asla yapılmaz. Yani ben oradaki A'nın pozitif mi negatif mi nasıl bir değer olduğunu bilmiyorsam içler dışlar çarpımı yapamam. Şimdi geldik yediye. X kare x'ten küçükse x sıfır ile bir arasındadır gençler. X sıfır ile bir arasındaysa diyelim ki bir bölü iki gibi bir sayı olsun. O zaman A bir bölü iki, bu iki, C de bir geliyormuş. O zaman en büyük B, sonra C, şöyle tersten yazalım. B, C, A şeklinde gelecektir. A, C, B doğru cevap B seçeneğidir.
Geldik buraya. M ve N gerçel sayılar olmak üzere M artı N'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Taraf tarafı toplayalım arkadaşlar yine. bir küçüktür M artı N küçüktür dokuz yapar. ikiden başlayarak sekize kadar olur arkadaşlar. Terim sayısı burada nedir? sekiz eksi iki altı bir daha yedi yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik dokuza. A eksi B'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır denmiş. Şimdi her iki tarafı dört ile çarptık. Eksi sekiz, A eksi bir, dört geldi. bir atarsak karşıya eksi yedi, A beş gelecektir. Bunu yazdık. Aynı şekilde buraya bakalım. Eksi üç, B artı bir, altı geldi. Her iki taraftan bir çıkartırsak eksi dört, B beş geldi. Şimdi A eksi B farkı sorulmuş. A'yı yazdım. Eksi yedi, A beş. Burayı da eksiyle çarparsam eşitsizlik yön değiştirir. Eksi beş, eksi B dört yaptı. Taraf tarafa toplarsak eksi on iki, A eksi B dokuz yaptı. O zaman eksi on bir ile başlar. Bıcı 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 sekize kadar gider. Terim sayısına bakalım arkadaşlar. sekiz eksi eksi on birden on dokuz artı birden yirmi yapar arkadaşlar. Geldik onuncu soruya. Pozitif tam sayılar olmak üzere x artı y'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar on yedi asal bir sayı. Asal bir sayı ise bir ile kendisinin bir çarpımı olmalı. O zaman ben buraya bir dersem burası da bir, burası on altı olmalı. Aynı şekilde ben buraya yirmi üç dersem bu yirmi üç ise bu da yirmi dört olmalı arkadaşlar. Şimdi e, A artı C dediğim zaman bir artı yirmi dört x'ten büyükmüş. Yani bir artı yirmi dört dersem x yirmi beşten büyük olmalı. Tamam. B artı D, B artı D'ye bakacak olursak da on altı artı yirmi üç kaç yapar arkadaşlar benim için? kırk iki yaptı. Büyüktür x geri. Ha dur bir dakika. Şimdi en küçük değeri sorulmuş ama. Şöyle yapalım. Şurayı bir silelim. Ne vereceğiz? Buraya yine bir verelim. Burası bir ise burası yirmi dört yapar. Şimdi A artı C yirmi dört artı birden yirmi beş yaptı yine. Tamam. B artı D'ye bakalım bir de. on yedi yapacaktır burası da arkadaşlar. Toplarsak Y yapmıştı. X artı Y topladığımızda kırk iki yaptı. kırk ikiden büyük en küçük kırk üç var. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik arkadaşlar soru on bire. Şimdi her iki tarafın karesini aldık.
Alalım burada kareleri. Ne gelecektir? A iki bölü dokuz geldi. B buradan dört bölü on geldi. C de buradan beş bölü on iki geliyor. Şimdi arkadaşlar paylarını eşitleyelim bunların. yirmide eşitlenir. O zaman burası yirmi bölü on ile çarparsam doksan. Burayı beş ile çarparsam yirmi bölü elli. Burayı dört ile çarparsam yirmi bölü kırk sekiz geldi. Böylelikle paydası küçük olan en büyük olur. O zaman C, B, A şeklinde gelecektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik on ikinci soruya. Ali, Berk, Can montları üzerindeyken tartıldıklarında Ali'nin Berk'ten, Berk'in Can'dan daha ağır olduğu görülmektedir. Üçünün de montlarını çıkarıp tekrar tartıldıklarında ise Berk'in Ali'den daha ağır olduğu, Can'ın ise Ali ile aynı ağırlıkta olduğu görülmektedir. Ali, Berk ve Can'ın montlarının ağırlıkları sırasıyla A, B, C olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğru olabilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda Ali'nin Berk'ten daha fazla. Ali'nin ağırlığı artı mont Ali diyelim. Büyük olmalı. Ee, Berk'in ağırlığı artı mont Berk büyüktür Can artı mont Can. Şimdi aynı şekilde baktığımızda üçünün montlarını çıkarıp tekrar tarttıklarında Berk'in Ali'den daha ağır olduğu, Berk Ali'den daha ağır, Ali'nin de Can'la aynı kiloda olduğu veriliyormuş. Buna göre montlara bakalım. Şimdi bir kere burada Berk e, Ali'den daha ağır ama Ali burada tartıldığı zaman montuyla Berk'ten daha ağır gelmiş. O zaman Ali'nin montu daha ağır olmalı Berk'inkinden. Aynı şekilde Ali'nin Can'la olanına bakalım. Şimdi Ali ile Can eşit. O zaman Ali'nin montu daha ağır gelsin ki hepsinden daha fazla gelsin. En büyük olan A. Burada en büyük olan şık doğru cevap C seçeneğinde olabilir diye verilmiş arkadaşlar. Geldik on üçe. X, Y birer negatif gerçel sayı olmak üzere olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? E böyle yapalım. Şunu bir açalım. X bölü Y eksi bir bölü Y geldi. Ee, ha. Negatif birer gerçel sayı olduğuna göre arkadaşlar buradan buradan burası pozitif bir sayı geldi. Burası da pozitif bir sayı gelecek. O zaman A B'den küçük gelir arkadaşlar. A B'den küçük gelir. Yani B A'dan büyük bir değer olmalı. Bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Bu olur. Bu olur. Şimdi A ile C'yi kıyaslayalım. A ile C'yi kıyaslayalım. Şunların ikisine bakacağız arkadaşlar. Şimdi mesela negatif bir değer düşünün. Şurası bir bölü iki gelsin. X'e bir desem Y'si de iki. Burası eksi iki olsa, burası eksi bir olsa eksi bir bölü eksi üç gelecek. Bu da bir bölü üç gelecek. Yani C A'dan daha küçük bir değer geldi. Doğru cevap C seçeneğidir.
Geldik on dörde arkadaşlar. Şimdi burası ne diyor bizim için? X bölü y artı bir eşittir dörtmüş. O zaman x bölü y eşittir üçmüş. O zaman x eşittir üç y'ymiş. X yerine ben üç y yazarsam buraya y kaç ile kaç arasında gelecektir? beş ile yirmi arasında. Y beş ile yirmi arasındaysa x yerine de üç y yazarsam burası dört y olur. Buraya da dört ile çarparsam yirmi, dört y, seksen geldi. Şimdi arkadaşlar yirmi birden nokta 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 yetmiş dokuza kadar. Terim sayısı nasıl bulunur? yetmiş dokuz eksi yirmi bir artı birden. Burası yetmiş dokuzdan yirmi çıkartırsam elli dokuz tane gelir. Doğru cevap B seçeneğidir.